Merhaba.
Merhaba. Amazon Türkiye üzerinden aldığımız ve Almanya'dan 2 günde teslim edilen Cosori marka Air Fryer'ı sizlere tanıtacağız.
Ürünün kendi kutusuna ulaşana kadar iki tane daha kutu açmamız gerekti.
Amazon'un bütün siparişleri emniyetli bir şekilde paketleniyor fakat biraz kağıt israfı söz konusu. Ürünün ağırlığı 5.4 kilogram olarak geçiyor. Ürünün üzerinde veya içerisinde Türkçe herhangi bir şey yazmıyor. İçinden çıkan kitapçıklarda Almanca, Fransızca, İtalyanca ve İspanyolca tarif kitapları ve kullanma kılavuzu gibi kitapçıklar çıkıyor.
İngilizce tarif kitabı da konmamış olması şaşırtıcı.
Ürünün üzerinde bulunan stickerlarda da belirtildiği üzere fişi takmadan pişirme sepetini çıkartarak içindeki plastik ve kağıt parçaları çıkarmalısınız.
Ayrıca bu ürün standart fritözler gibi derin yağda pişirme yapmıyor. Haliyle içine derin yağ eklemeyin.
Pişirme sepeti iki parçadan oluşuyor. Bu parçaların arasında da bulunan bir plastik var. Onu da çıkarmayı unutmayın.
İşte şu düğmeye basarak sepeti ayırabilirsiniz. Sepet bulaşık makinesinde yıkanmaya uygun. Pişirme işlemi sırasında özellikle arka tarafı ve pişirme sepeti çok fazla ısınabiliyor. Arka çıkışa sıcaktan etkilenecek şeyler koymamakta fayda var.
Ürünün dokunmatiği güzel çalışıyor. Zaman ve sıcaklık değerleri arasında geçiş yapmak için ortadaki düğmeyi kullanabiliyoruz.
Bu ürünü diğerlerinden ayıran önemli özellikleri ise ön ısıtma, sıcak tutma ve sallama hatırlatması özellikleri bulunması.
Biz ürünü ilk olarak brokoli ile denedik. Hazır programlarda brokoli resmi olan programla pişirdik.
Pişirme sırasında sepeti çıkardığınızda cihaz kendiliğinden duruyor ve sepeti yerine koyduğunuzda program kaldığı yerden devam ediyor. Bu aşamada herhangi bir yağ eklemesi de yapmadık fakat biraz kuru ve yavan geldi. Sprey zeytinyağı sıkarak 2 dakika daha pişirdik ama sanırım brokoliyi buharda pişirmeye devam edeceğiz.
Sonra önceki günden kalan simitlerimiz olduğunu hatırladık ve onları da denemek istedik. 2 dakika sonra simitler sıcacık ve kıtır kıtır olmuştu.
Akşam olunca ince delikler ve kesikler atıp marine ettiğimiz butları yine tavuk resmiyle gösterilen hazır programda pişirdik ve sonuç hem görsel hem de lezzet olarak beklentimizin ötesinde oldu. Çıtır tavuk sevenler için önerimiz ise daha küçük butlar tercih etmeleridir.
Merak ettiğiniz ve eklemek istediklerinizi yorumlarda da belirtirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.